Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bugün sizlerle birlikte Zenfone altıyı Android beş sıfıra güncelleyeceğiz.
Evet, uzun süre beklenen bir güncelleme oldu sevgili izleyiciler. Şimdi telefonumuzun işletim sistemi sürümüne bakalım bir önce. Burada hakkında kısmına giriyoruz. Hakkında kısmında yazılım bilgisine giriyoruz. Ve de burada derleme numarasını ve de çekirdek sürümünü görebiliyoruz.
Evet, iki nokta yirmi iki sürümü var şu anda. Android sürümde sanırım bir geride yazıyordu Ali. dört dört iki.
dört dört ikiden beş sıfıra, beş sıfır ötesi sürümlere geçmek gerçekten önemli. Çünkü Android beş ile birlikte yepyeni yenilikler geliyor. Telefonun gerçekten altyapısıyla ilgili çok büyük adımlar atılıyor sevgili izleyiciler. Buradan sistem güncellemesine girdiğimiz zaman bu testi, bu güncelleme rehberini yaptığımız zaman güncelleme denetleme ile bu güncellemeyi alamıyorduk.
Evet.
On the Air Update dediğimiz havadan gelen böyle bize, e, sağlanan otomatik güncelleme olmadığı için ne yapacağız? Bilgisayarımızdan indirip kuracağız.
Evet, o zaman bilgisayara geçelim ve en güncel yazılımı indirelim Ali. Güncellemeyi indirmek için ilk olarak Zenfone altının sayfasına giriyoruz.
Evet, A altı yüz C G diye de bir kod ismi var sevgili izleyiciler. Siz de kendi telefonunuzun kod ismini kontrol edebilirsiniz.
Evet, doğru telefon için doğru sürümü indirmeniz şart. Destek kısmına tıklıyoruz sağ üstten. Akabinde sürücüler ve araçlar diyoruz. Buradan işletim sistemi olarak Android'i seçiyoruz. Akabinde firmware kısmına geliyoruz.
Şimdi firmware kısmına geldiğimiz zaman burada bir tanım var.
Evet Ali.
Bu tanım da bize çok önemli bilgiler veriyor. Uzun olduğu için sakın okumamazlık yapmayın. Özellikle ilk satırlarda çok kritik bir bilgi var.
Evet, bu bilgilerden ilki şu. Öncelikle telefonunuzun hangi sürüm olduğunu öğrenin. W W Worldwide demek, yani dünya çapında dağıtılan sürüm. Bunun haricinde farklı sürümler var. Örneğin C N gibi Çin için yapılan sürümler var. Bunları indirmemeye dikkat edin. Bir başka noktada telefonunuzun iki yirmi iki kırk kırk dört sürümünde olması.
Evet, Zenfone altının son güncellemesini otomatik olarak aldıysanız telefonunuz bu sürümde olabilir. Bunu az evvel yaptığımız gibi yazılım bilgisi kısmından kontrol ediyorsunuz sevgili izleyiciler. Eğer bir güncelleme yapmadıysanız önce otomatik güncellemeyi yapın. Önce iki nokta yirmi iki nokta kırk kırk dörde güncellemeniz gerekiyor. Bu sürüme güncellemeden geçmeye kalkarsanız telefonunuz çökecektir, çalışmayacaktır.
Evet, şimdi bunu yaptıysanız asıl güncelleme yazılımını aşağıdan indirme yeri olarak global yazan yere tıklayıp indirmeye başlayabilirsiniz. yedi yüz megabayt boyutundaki güncelleme dosyamız indi.
Evet, bu tür güncellemeleri indirirken kota sınırında olmadığınıza emin olun sevgili izleyiciler. Peki Recep, indirdikten sonra ne yapıyoruz?
Ali, dosyamızı kopyalayalım. Akabinde sağda telefonumuzu bilgisayarımıza bağlıyoruz ve burada ASUS Z sıfır sıfır iki olarak beliriyor.
Beraberindeki şarj için kullandığınız U S B kablosunu kullanabilirsiniz sevgili izleyiciler. Bilgisayarınıza bağlıyorsunuz bir ucunu, diğerini telefonunuza bağlıyorsunuz. Sonra ne oluyor? Burada ASUS diye çıkıyor, gözüküyor hemen.
Evet, çift tıkladığımız zaman telefonun depolama ara birimlerini görüyoruz.
Dahili depolama birimi var, bir de S D kart var. Hangisini atmamız daha iyi Recep?
Ali, dahili depolama birimine atacağız. Buraya giriyoruz. Ali, dosyamızı doğrudan dahili depolama biriminin içine, yani kök dizine yapıştırıyoruz.
Dosyamız kopyalandı. Şimdi telefonumuzun U S B bağlantısını keselim ve bakalım güncelleme bildirimi geliyor mu?
Burada bir küçük üçgenimiz var.
Evet, ünlem işaretimiz.
Buradan aşağıya çektiğimiz zaman sistem güncelleme dosyası diyor. Anlıyoruz ki görmüş ve karşımıza bunun kod ismi geliyor.
Evet.
Şimdi kod isim bizim indirdiğimiz isimle aynı mı diye bakıyoruz. Uzun görünmesine aldanmayın. Kısa sürede gözünüz alışıyor. Worldwide W W olduğunu görüyorsunuz. üç yirmi üç kırk elli iki sürüm olduğunu anlıyorsunuz. Bir süre sonra gözünüz alışacak dediğimiz gibi tamam tuşuna basacaksınız ancak bu noktada sizi uyaralım.
Evet.
Bu noktadan önce bütün dosyalarınızı yedeklemiş olmanız lazım. Bilgi telefonunuzda kaybolacak bir veri olmaması lazım. Bu tür güncellemelerde sorumluluk kullanıcıya ait. Çünkü telefonu bu uzun süren güncelleme esnasında kapatmamanız, şarjınızın en az yüzde yirmi, yüzde elli. Bizim tavsiyemiz sonuna kadar şarj edip güncellemeyi öyle yapın.
Kesinlikle.
Yani bataryanız dolu olsun ve telefonunuz kapanmasın. Sonrasında tamama basıyoruz. Bizi burada uyarıyor. Bakın uzun sürecek. O esnada telaş yapmayın diyor. Yani te- en çok burada gördüğümüz sorun çünkü benim telefonum bir türlü güncelleme diye kullanıcının erken telaşa kapılıp telefonunu açmaya çalışması oluyor.
Evet, ya da telefonunu kapatmaya çalışması telefona hasar verebiliyor. Bekleyin, sabırlı olun, güncelleme uzun sürecek.
Karşımıza uyarı çıkmış. Google Play hizmetlerine güncelleme geldi diye.
Evet.
Şimdi bu güncellemeyi yapacağız sevgili izleyiciler. Çünkü bu Google Play hizmetlerini güncellemeden kolay kolay başka hiçbir program çalışmıyor. Google Android işletim sisteminin kalbini bu Google Play hizmetlerine koyuyor. Bundan önce başka güncelleme yaparsanız diğer güncellemelerin aksaması, çalışmaması riski var. Tabii pin kodu girdiyseniz bu esnada pin kodu isteyecektir. Şimdi girip devam ediyoruz. Tabii aslında pin kodunu güncelleme için istemiyor sevgili izleyiciler ama telefon kapanıp açılınca bir an böyle bir geç istedi onu.
Evet.
Sistem başarılı bir şekilde güncellendi diyor. Tamam diyor. Yazılım bilgisine de bakalım. Buradan temel bant, çekirdek sürümü, derleme numarası var. üç yirmi üç kırk elli iki sevgili izleyiciler, bizim indirip kurduğumuz sürüm artık kurulu. Bakalım şimdi beş sıfır sürümüyle ilgili notlarımızı her zaman olduğu gibi Technopat Sosyal'de bulabilirsiniz. Siz de güncellediğiniz zaman deneyiminizi bizimle orada paylaşabilirsiniz.
Evet, sizlerle birlikte Asus Zenfone altıyı güncelledik. Bir başka güncelleme rehberinde görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.